Sevgiler, selamlar. Hoş geldiniz sevgili Başak Burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakımla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler olabilir? Ona bakacağız. Odaklandıysanız, niyetlendiyseniz ben de şöyle niyetlendim. Bakalım neler gelecek. Evet. Şimdi dış ortamı birazcık böyle kara kara bulutlarla dolmuş gibi. Ama burada o karanlığın içinde öyle bir surat ifadesi çıkmış ki. Burada birazcık itici olan bir olayla uğraşıyor olabilirsin. Sana iyi gelmeyen bazı durumlarla uğraşıyor olabilirsin. Şu surat birazcık görebiliyor musunuz? Değişik bir surat ifadesi. İtici gelen olaylar, sevilmeyen şeyler, bilemiyorum. Psikolojini belki darmadağın eden bir durumda uğraşıyorsun. Ama hani bu işten çıkılır mı çıkılmaz mı noktasında düşünüyorsanız, bakın hava aydınlık. Aklınızın üstü berrak. Yani uğraşılan işin üzeri berrak diyeyim. Bilemiyorum, o sıkıntı yaratan neyse çözümü gelecek ya da siz artık bununla uğraşmayacaksınız. Özellikle ben hani bir maymun görüntüsü gibi de çıktı. Kaliteli olmayan bir işle, bir arkadaşlıkla, bir dostlukla, herhangi işte belki de sağlıksal açıdan sana iyi gelmeyen bir şeyle uğraşıyorsun. O durumu terk edeceğinizi düşünüyorum. O durum hatta sizi kendiliğinden bırakacak. Akış çok güzel. Sen başka bir yönde hareket edeceksin artık. Bu akış o akış. Aynen böyle hissettim. Artık başka yönde hareket var. Çünkü burada bakın bir yolculuğunuz var. Çok böyle devasa, sizden büyük olan bir kuşun üzerinde başka bir yere yolculuk ediyorsunuz. Bu başka bir havaya girmek, başka bir maneviyat, başka bir duygu. <clears throat> Anlatabildim mi? Böyle bir havaya girmek, böyle bir coşkuya girmek ve yön değiştirmek var sanki sizin için. Her tarafta böyle sizden ufak olan kişilerle konuşuyorsunuz. Bu sizle hani yaşça küçük olan insanlar olabilir. Onlarla bir takım durumlarını halletmek için konuşacak olabilirsin. Bir yerde de konuştuğun bir rakam var. üç, hemen altında da beş rakamı var. Yani bunlar hem e, duygusal anlamda belki bir takım sorunlarınızın olduğunu. üç de, üç rakamı da hep e, ben aslında biliyorsunuz maddesel sorunlarla, iş hayatıyla alakalı sorunlar e, ya da işte parasal kaynaklı değerlendirmek istediğin neyse sorun buradan çıkıyor ya da sorunu çıkaran insanlar var maddesel dünyanda bir şeyler yapmaya çalışırken bu değerlerinizi kaybetmenizi e, isteyen insanlar var gibi onlarla uğraşıyor gibisin. Hafta itibariyle de yine parasal olan bir şeyle uğraşacaksın ama sana gelen bir haber seni bir çıkmazından kurtaracak olabilir.
Yani her yerde bakın takılı her yolun ucunda üç rakamı var. Maddesel dünyanızı zenginleştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu ara belki mane, manen e, hani bir, bir şeyi bıraktınız. Manen yaptığınız bir şey. Belki işte dualar, bilemiyorum artık. Yaptığınız, her zaman yaptığınız şeylerden biraz soğuklaşmış olabilirsiniz. Bilemiyorum, böyle bir durum çıkmış. İki yol, yolun tekinde üç rakamı var. Oraya doğru ilerlemişsiniz. Yani parasal hedeflerin var. Ama bunun için terk etmemen gereken şeyler de var. Bunlar yine inançlarınıza, dualarınıza sıkı sıkıya sarılıp o şekilde hareket ederseniz bence umduğunuzu bulacaksınız diye düşünüyorum. Ayrıyeten bir on beş rakamı. Her yerde değişik değişik rakamlar gelmiş. on beş gün içerisinde bir e, özellikle çok görüşmeyi istediğin, işin adına, eğitimin adına, çocukların adına bilemiyorum artık. Bir insan, bir insan karşında olarak çıkmış on beş gün içerisinde inşallah e, ulaşmak istediğin, görüşmek istediğin her kimse, onlarla böyle bir durumunuz çıkmış. Şimdi ufaktan sevgili dostlarım şöyle küçücük bir kule. Bu kuleyi siz yıkmışsınız, onu söyleyeyim. Bu kuleyi, küçücük bir kule var önünde, siz isteyerek bir şeye dahil olmamışsınız. Ve bunun verdiği mutsuzluk üzerinizde olabilir. Anlatabildim mi? Geçmişte yaptığınız bir şey. Yani keşke şuraya katılsaydım, keşke şurada bulunsaydım, keşke şöyle olsaydı, ben şu kararı vermiş olsaydım da dediğiniz bir şey var. O küçük kuleyi siz yıkmışsınız. Tekrardan hafta itibariyle onu toparlamaya çalışacaksınız. Yani o zaman e, şimdi alttan da böyle o kuleyi kaldırmaya çalıştığınız için telafisi olan bir şeyden bahsedebilirim. Evet, haydi bakalım şöyle enerjiniz nasıl gelecek? Niyetler tutuldu. Sizden, siz böyle sanki niyetlenmeden önce zaten üç tane şey belirginleşmiş sizin için. üç tane böyle durumunuz var. Onlar zaten netleşmiş. Sonuç olarak gelen şeyler olabilir. <clears throat> Enerjiler hafiften yavaş, sonradan böyle hızlanıyor. Görebildiniz mi? Böyle hani biraz şey vardır ya. Arap atı gibi sonradan açılmak vardır ya. Belki de o durumu yaşayacak olabilirsiniz. Evet, şöyle bakıyorum. Küçücük bir bebek görüntüsü. Bu bebek sanki anne karnında gibi. Sevindirici bir müjde almak veya işte bir çocuk haberi almak sizi fazlasıyla neşelendirecek. Ailenizden birinden olabilir. Kendinizle alakalı olabilir. Haneye mutluluk, sevinç getirecek bir bebekten bahsedebilirim.
Bir konuda böyle yüzünüz yere düşmüş. Görebiliyor musunuz? Yüzünüz yerde. Ve hemen alt tarafınızda bir insan var. Sizi toparlamaya çalışıyor. Ya bu insan da olur, bir size gelecek güzel bir olay da olabilir. Sizi toparlanmaya iten, sizi moral motivece yükselmeye iten bir durumla karşılaşacaksın. O surat neden öndeyse, uzun zamandan beri hani gülemiyorsan istediğin gibi, sanki uzun zamandan beri o suratlar gülecek gibi. Ben öyle düşünüyorum. Öyle çıkmış. <clears throat> Hemen şöyle eril dişil kartınızı da çekelim. Sevgili dostlarım, öncelikle eller kollar bağlı. Ne yapacağını bilmiyorsun. Yani telaşalı bir haliniz, durumunuz da var olabilir. Size sunulacak, yani sunulacak diyorum ya, hafta itibariyle hani bir şey içerisine girebilirsin, kararsızlık içerisinde kalabilirsin. Yani gözleriniz bağlı, kollarınız bağlı ama ayaklarınız açık. Herhangi bir durum için halen, yani biraz önce bahsettim, hatırlıyor musunuz? Telafisi olan bir durumdan bahsediyor aslında bu kart. Halen telafisini yapabilirsin. O kule anını sen yapmışsın. Elinle yaptığın, elinle bozduğun şeyler var. Siz başlayıp sizin bitirdiğiniz şeyler için belki uğraş veriyorsunuz tekrardan düzelsin diye. Yani bu bir dostluk ilişkisidir, bu arkadaşlıktır, bu iş uğruna yapılan bir savaştır, parasal amaçla yaptığım bir faaliyettir. Tekrardan bunları düzenlemeye alacaksın. Kupanıza o kadar güzel balık girmiş ki zaten. Mükemmel. Fırlayan kupanızdan fırlayan balığa bakıyorsunuz şaşkın şaşkın. Kupa prensi geldi. Yani bu bazı konularda değerli e, bulunacaksınız. Değerli olarak görüleceksiniz. Belki sizinle alakalıdır. Belki de yani sizin değerli bulduğunuz şeyler size gelecek kısmetleriniz. Ve güven vermek anlamında, yani e, bir iş yapacağım ama şu insandan çok güven alamıyorum. Güven duygusu sanki bu insanda yok oluyor dediğin aşk, iş bilemiyorum artık. Güvenebileceğim bir insanla çok güzel bir iş anlaşması yapabilecek gibisin. Burada da aynı şeyi aynı anda istemek var. Bu kalbinizdeki kişi olur. Bu küs olduğun kimse olur. Böyle ve bir de haberci anlamını taşıyan bir kart. Size bir haber gelecek. Gözlemci.
<clears throat> Şimdi bazı durumlar için siz kenara böyle köşenize, koltuğunuza çekilmiş bazı durumları ne yapıyorsunuz? Dışarıdan seyretmeyi tercih ediyorsunuz. Yani işin içine girmek istemiyorsunuz. Yani bu kayıtsız kalmak anlamında almayın. Yani birazcık kendinizi çektiğiniz bir dönemde olabilir bazı şeylerden. Öyle bir dönemden, öyle bir haftadan geçecek gibisin. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi. Sanki bu insan kalıplarını kıracak gibi. Değişmeyen fikirleri varsa fikirlerini değiştirecek. Size karşı olan yanlış bir tavrı, yanlış bir hareketi, yanlış bir konuşması varsa onları düzenleyecek gibi. Engeli her neyse o engelin bir bölümünü halletmiş gibi. Sadece hani bir haber bekliyor gibi bir şeylerden. O haber süreci o kişiye ulaştıktan sonra size şöyle çok güzel bir haber verecek ya da sizinle alakalı düşünsel anlamda e, verdiği çaba her neyse, ruhsal anlamda ya da kalben size hissettiği her neyse onu açacak olabilir. Evet, zaten sizde sıkışmışlık enerjisi var. Hani ne yapayım noktasında düşüneceksiniz. Yani bu insanla yoluma devam etmeli miyim? Bu insanı beklemeli miyim? Bu insan hayatımda olmalı mı? Ya da evet devam ediyoruz ama bir küs bir barışık ben de bilemedim diyorsanız tam anlamıyla netleşeceksiniz. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.